Merhaba. Özellikle böyle yükseklisans, doktora tezi yazma gibi yoğun bir süreçteysen bugünkü sohbetimiz tam sana göre olabilir.
Evet, o tezlerde sıkça karşımıza çıkan bir konu var, değil mi?
Aynen öyle. Bazen tam olarak bu neydi şimdi dediğimiz bir şey. Araştırma modeli kurmak. Buna odaklanacağız.
Çok kritik bir konu gerçekten de.
Bu konuyu ele alırken de doktor öğretim üyesi Alişan Baltacı'nın Bir Pazarlama Tezinin Anatomisi, Sorunsaldan Sonuca kitabından faydalanıyoruz. Onu belirtelim.
Çok değerli bir kaynak, evet.
Hatta kitap ücretsiz indirilebiliyor. Bir de daha fazla akademik tüyo için Akademik Pratikler Instagram hesabı var. Oraya da bakılabilir.
Evet, o hesabı ben de takip ediyorum. Pratik bilgiler veriyor.
Güzel. Peki nedir bu araştırma modeli denen şey? Yani neden bu kadar önemli tez için? Biraz açalım mı?
Tabii açalım. Araştırma modeli en basit haliyle çalışmandaki değişkenler arasındaki ilişkiyi gösteren bir yol haritası gibi aslında.
Bir harita yani.
Evet, bir harita. Hem sana yani araştırmacıya odaklanma sağlıyor hem de çalışmanı okuyanlar ha bu araştırmacı neyi inceliyor diye şıp diye anlıyor.
Anladım. Görselleştiriyor yani o ilişkileri.
Aynen öyle. Hakkında sonuç çıkarmak istediğin o koşulları, nitelikleri yani değişkenleri ve aralarındaki bağlantıları görselleştiriyor işte.
Tamam, o zaman en temelden gidelim mi? Bu modeldeki değişken türleri. Hani hep karıştırılır ya, bağımlı, bağımsız.
Olur olur, temelden başlayalım. Şimdi bağımsız değişken dediğimiz şey etkisini ölçtüğümüz değişken. Hani neden gibi düşünebiliriz.
Etkileyen yani.
Evet, etkileyen. Bağımlı değişken ise bu bağımsız değişkene göre farklı değerler alan yani ondan etkilenen değişken, sonuç gibi.
Tamam, örnekle belki daha net olur, kaynaktaki gibi mesela.
Tabii, kitaptaki örnek güzeldi. Mesela benlik saygısı düzeyi bu bağımsız değişken olsun. Bunun gösterişçi tüketim yani bağımlı değişken üzerindeki etkisine bakıyoruz.
Hı hı.
Yani benlik saygısı düşünce veya artınca gösterişçi tüketim nasıl değişiyor? İşte bunu inceliyoruz.
Anladım, biri değişince diğeri de değişiyor mu ona bakıyoruz, gayet net. Peki bu ilişki hep böyle direkt mi? Yani A, B'yi etkiler, biter mi yoksa işler karışabiliyor mu?
İşte orada işler biraz daha ilginçleşebiliyor. Her zaman bu kadar basit olmuyor, haklısın.
Mesela nasıl?
Mesela aracı değişken dediğimiz bir şey var.
Aracı değişken.
Evet, aracı değişken bu bağımlı ve bağımsız değişken arasındaki ilişkiye aracılık ediyor. Yani bağımsız değişkenin bağımlı değişkeni nasıl etkilediğini açıklamaya yarıyor.
Nasıl yani, tam anlamadım.
Şöyle düşün, bağımsız değişkenden etkileniyor, sonra gidip bağımlı değişkeni etkiliyor. Bir köprü gibi.
Ha, anladım. O etki onun üzerinden mi gidiyor?
Aynen öyle. Deminki örnekten gidelim. Benlik saygısının gösterişçi tüketimi etkilemesinde diyelim ki depresyon aracı değişken olsun.
Tamam.
Belki düşük benlik saygısı önce depresyona yol açıyor, sonra depresyon da gösterişçi tüketimi tetikliyor. Gördün mü?
Etki direkt değil, depresyon aracılığıyla oluyor.
Çok netleşti şimdi. O nasıl sorusunun cevabı gibi yani, mekanizma.
Tam olarak o. İlişkinin mekanizmasını açıklıyor.
Peki bir de düzenleyici değişken vardı sanırım. Onu da duyuyoruz sık sık. O nasıl bir rol oynuyor? Aracıdan farkı ne bunun?
Evet, o da çok önemli ve sıkça aracıyla karıştırılır. Başlangıçta normal bu karışıklık.
Evet, benziyor gibi geliyor kulağa.
Düzenleyici değişkense, bağımlı ve bağımsız değişken arasındaki ilişkinin gücünü veya yönünü değiştiriyor.
Gücünü veya yönünü mü?
Evet, yani o ilişki hangi koşullarda farklılaşıyor onu gösteriyor. Şartlara bağlı yani. Aracı gibi mekanizmayı açıklamıyor da ilişkinin kendisi ne zaman daha güçlü, ne zaman daha zayıf onu söylüyor.
İlginç. Örnek var mı buna da?
Var tabii. Yine benlik saygısı ve gösterişçi tüketim örneğinden gidelim. Bu ikisi arasındaki etki acaba farklı eğitim seviyelerine göre değişiyor mu? Eğitim seviyesi burada düzenleyici değişken olabilir.
Nasıl yani?
Belki yüksek eğitim seviyesinde benlik saygısının gösterişçi tüketime etkisi azalıyor veya tam tersi artıyor. İşte bu eğitim seviyesi aradaki ilişkinin şiddetini düzenliyor. Ona düzenleyici diyoruz.
Harika. Vallahi şimdi taşlar yerine oturdu. Demek ki bir araştırma modeli kurmak sadece oklarla değişkenleri bağlamak değil, aralarındaki o potansiyel ilişkiyi doğrudan mı, aracıyla mı yoksa belli şartlarda değişiyor mu bunu netleştirmek aslında.
Kesinlikle değil. Aynen öyle. Teorik altyapıyı kurmak yani.
Peki, bütün bu tanımları anladık diyelim. Bu değişken türlerini doğru anlamak, modelini buna göre kurmak, senin yani o tezi yazan kişinin çalışmasına ne katıyor tam olarak? Sonuçta ne faydası var?
Çok şey katıyor. Bir kere araştırmanın sağlamlığını inanılmaz arttırıyor. Şöyle düşün, sadece değişkenleri yazıp araya ok çizmek.
Yeterli değil diyorsun.
Yeterli değil, evet. Asıl mesele o okun neden orada olduğunu, hangi teoriye dayandığını güçlü bir şekilde açıklayabilmek.
Argümanı sağlamlaştırmak yani.
Aynen. Birçok çalışmada bu neden sorusunun cevabı zayıf kalıyor maalesef. Bu değişkenleri, rollerini netleştirmek, hipotezlerini daha keskin kurmanı sağlıyor, analizlerini doğru yapmanı sağlıyor ve en önemlisi bulgularını anlamlı bir hikayeye dönüştürmeni sağlıyor.
Çok mantıklı. Yani işin temelini sağlam kurmak gibi.
Tam olarak öyle. Tezin en kritik adımlarından biri bu, modelleme işi.
Tekrar hatırlatalım o zaman. Daha fazla detay için Doktor Alişan Baltacı'nın ücretsiz kitabına ve Akademik Pratikler Instagram hesabına göz atılabilir.
Evet, kesinlikle faydalı olacaktır o kaynaklar.
Ve son olarak sana küçük bir düşünme egzersizi bırakalım o zaman. Şimdi kendi araştırma konunu bir düşün.
Hı hı.
Oradaki temel değişkenler hangileri? Yani ana oyuncular kimler? Aralarında nasıl bir ilişki olabilir? Sence doğrudan mı yoksa
Belki bir aracı vardır arada.
evet ya da belki gözden kaçırdığın bir düzenleyici değişken vardır ilişkiyi şekillendiren. Şöyle modelini bir kağıda çizmek bile acaba hangi yeni kapıları açabilir araştırmanda?
Güzel bir egzersiz olur bu.
Bir sonraki sohbetimize kadar bunun üzerine biraz kafa yormaya ne dersin? Şimdilik hoşça kal.
Hoşça kalın.